Merhaba arkadaşlar. Şimdi bu videomda sizlere Peugeot neydi lan bu?
301.
301.
Neydi lan?
Peugeot 301'e otomatik açılan bagaj kapağı. Ama gördüğünüz gibi bu araç kollu. Yani buna şu gördüğümüz pistonu monte edeceğiz.
Ne?
Bu pistonu ederken de şu normal şeylerde ne kapakları, dolap kapaklarında kullanılan şeyden kullanacağız.
Edeceğiz.
Ayaklardan kullanacağız. Buraya şeyle, nedir onun ismi, vidalayarak bir ucu şurada, bir ucu da burada olacak şekilde. Arkadaşlar bu gördüğünüz piston 50 santim uzunluğunda. Herhangi bir araba pistoncusundan sanayide aldığımız bir piston 150 Newton gücünde. Yani bu 110 ile 150 Newton arasında bulabileceğiniz herhangi bir piston olabilir. 50 santim bizim kullandığımız piston ama 45 santimlik de olabilir. Vidayla ayağın birini monte edeceğiz. Bakalım, deneyelim. Çalışacak mı çalışmayacak mı göreceğiz. Şimdi montaja başlayalım. Nasıl yapacağımızı. Arkadaşlar uygulamalar yapıldıktan sonra bazı sıkıntılar çıkabiliyor. Yani yapmadan önce öngörmeye çalışıyoruz ama yaptıktan sonra meydana gelen başka şeyler olabiliyor. Bununla ilgili yorumlar yazıyorum videolarımın altına ama birçok zaman okunmuyor. Bundan sonra yeni videolar çekip sıkıntılarla ilgili işte bu uygulamayı yaptım, atıyorum. Daha sonra bagaj kapağının ayarını bozdu misal, ya da olabilirse ya da olursa bununla ilgili de video çekip atacağım. Çünkü daha önceki yay videomda bu tip sıkıntılar olmuştu. Ama şimdi hala insanlar bunun peşinden koşup bunu yapmaya çalışıyorlar. Bununla ilgili de bir zaman kullandıktan sonra ne olup ne bittiği ile ilgili kısa videolar atmaya çalışacağım. Kanalımdan takip edebilirsiniz. Bu durumda önemli. Evet, şimdi bu ayağı buraya koyarak işaretlemelerimizi yaptık.
Ben nasıl deleceğim ya? Aman ne zaman doldurdun arabayı? Alayım mı?
Tam nereye yapacağımızı kurşun kalemle.
Ya şunları al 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 al.
Şu şekilde
Al oğlum illa git. Alayım oğlum.
tam oraya.
Oğlum sen bal mısın lan?
Evet, delme işlemini matkabımız olmadığı için şarjlı matkapla ve akıllı vidayla
Vardı matkap. Yavaş.
bu şekilde yapıyoruz.
Nereye gitti? Dur.
Merhaba arkadaşlar. Esinlendiğimiz araç da bu. Bu araçta gördüğünüz gibi kaynakla yer yapılmış. Egea'nın orijinalinde. Burada da öbür ayağının bağlandığı yeri var.
Gördüğünüz gibi otomatik aynı bagaj kapağında aynı şekilde yapılmış. Bu tarafta yok. Sadece bu tarafta var. Bu araçtan esinlendik. Şimdi aynı uygulamayı 301'e yapacağız. Yapmaya çalışacağız. Evet, şimdi bu ayağı buraya taktık gördüğünüz gibi. Bu ayak da burada. Montajı yapıldı. Şimdi bir denemesini kapat bakayım yavaşça.
Bir tane var ya.
Kapat, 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 kapat. Kapat, tam kapat. Bas şimdi şeye. Kumandadan bas. Görüldüğü gibi bir ayağı burada. Bir ayağı da buraya ölçtükten sonra tam şu buradaki kıvrım kısmının düzlüğe ulaştığı yerde, şurası köşe. Tam onun bittiği yerden vidaladık bir ayağını. Öbürünü de açıkken, bagaj kapağı da açıkken tam ölçüp işaretliyorsunuz. Tam işaretli yerinden vidalıyorsunuz. Bu kadar basit. Arkadaşlar görüldüğü gibi uygulama başarılı. Diğer marka model araçlarınızda da kollu bagaj kapaklarında iç taraftan koltuğu yatırarak piston uzunluğunu bir metre yardımıyla ölçerek ayarlayabilirsiniz.
Abi görüşürüz.
Açık kapalı hangi konumlarda oluyor. Sadece iki tane ayak, kol zaten bir ayağı kolda olacak. Öbür ayağına da koltuğun arkasında bir yer uydurulabilir. Bu şekilde uygulamalar yapılabilir kolaylıkla. Herkese başarılar. Kolay gelsin.